Merhabalar, kamu kurumlarına ait personel alım duyuruları gelmeye devam ediyor. Bu noktada güncel olarak paylaşımlarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Sosyal Güvenlik Kurumu'na personel alım başvurularımız başlamış bulunmaktadır. Hangi alanda kaç atama gerçekleştirilecek bu konu hakkında sizleri bilgilendirmiş olacağım. Ve çevrenizde başvuru yapabilecek olan arkadaşlarınız varsa lütfen bu videoları onlarla paylaşarak konu hakkında bilgi sahibi olmalarını sağlayalım. Sosyal Güvenlik Kurumu'na lisans alanında otuz sözleşmeli müfettiş yardımcısı alımı gerçekleştirilmiş olacaktır arkadaşlar. K P S S şartına baktığımız zaman iki bin yirmi bir ya da iki bin yirmi iki yılı içerisindeki K P S S P kırk sekiz puan türünde en az seksen puana sahip olmamız gerekecektir. Bölüm şartları bizler için oldukça önemlidir. Herkes başvurularını gerçekleştiremiyor. Baktığımız zaman hukuk, siyasal bilgiler, iktisat, işletme, iktisadi ve idari bilimler, tıp, diş hekimliği, eczacılık fakültelerinden ya da sosyal hizmetler, sağlık idaresi ya da sağlık yönetimi, matematik, istatistik, aktüerya, bankacılık, sigortacılık, işletme, endüstri, yazılım, elektronik, elektrik, elektronik, bilgisayar mühendisliği bölümlerinin herhangi birinden mezun olmamız gerekecek. Bu, buradaki mezuniyet şartını taşıyorsanız, seksen puanınız varsa ve otuz beş yaşınızı doldurmadıysanız arkadaşlar ilgili ilana başvurularınızı gerçekleştirebilirsiniz. otuz Aralık bizler için belirleyici olacaktır arkadaşlar. İlgili alana tıkladığımız zaman otomatik olarak sayfamız açılacak arkadaşlar. Genel olarak bahsetmiş olduğum durumlar karşımıza çıkacak. Başvuru yapabilmek için ilgili alana tıklamanız sizler için yeterli olacaktır. Başvuru dediğiniz zaman e-devlet şifrenizle sisteme giriş yapacaksınız ve kaydınızı oluşturmuş olacaksınız. Sürecin takibini hep birlikte gerçekleştireceğiz. Başvuruları yaptık, ardından mülakatlar olacak, taban puanları açıklanacak. Her aşamada sizlerle birlikte olacağız. Bizleri Instagram'da takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin. Kamu kurumlarına ait diğer personel alım duyurularında görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.